Şimdi burada şu üst taraftaki damarlara baktığım zaman burada eskiden kocaman kocaman damarlar görüyorduk. Şimdi mesela en büyük damarını arıyorum. Mesela şunlar olabilir. Şunu bir ölçelim. Bazen bu düzelmiş, şu anda bir nokta iki milim.
Üç müydü?
Ee, üç milimin üstünü varikosel kabul ediyoruz.
Ömer?
Bu düzelme bazen çok uzun sürüyor. Yani sekiz aya bir seneye kadar düzelmenin devam ettiğini gördüm. Ee, tekrar nüksetti, ameliyat edeceğimiz bir hastamızı, e, sekiz aylıkken, bir hastamızı on iki aylıkken düzeldi ve ameliyattan vazgeçtik. Nüksederse korkmamak lazım, ameliyatı gerçekleştirmek lazım ama, e, şimdi sendeki durum Allah'a şükür çok iyi. Zaten sende kocaman damarlar çıkartabilmiştik ameliyat sırasında.
Evet.
E, şu an için damarları görüyorsun. Hep böyle ince ince normal olması gereken. Atar damarımız duruyor mu? Yani biz bu ameliyatta en önemli şey mikroskop kullanmamızın sebebi atar damara zarar vermeyelim. Şöyle bir testise bakalım. Bak gayet güzel testis kanlanıyor. Atar damarda hiçbir hasar yok. Kordona geldiğimiz zaman burada atar damarın atışını görüyoruz. Gayet güzel atıyor. Evet. Ikınma yap bakalım bir. Bak. Evet. Burada damarlar hem geniş değil hem de beş saniye bile sürmeyen böyle bir saniyede kaybolan şeyler. Bir daha akın kuvvetli. Devam, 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 devam. Evet. Çok güzel. Mesela sağ tarafa bakıyorum. Şimdi bir karşılaştırma olsun diye. Sağ tarafta varikoselin zaten yok. Burada da görüyorsun aynı öyle ufak ufak damarlar. İşte atar damar. Ikın bir daha burada. Bak yine hemen hemen aynı görüntü. beş saniyeden önce kaybolan. Evet, gayet güzel bir varikosel ve iyileşmiş varikosel. Herkesinkinde seninki gibi olması inşallah diliyoruz.